Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır yapmam gereken ama yapmadığım kardiyo antrenmanını yapacağız. Birlikte güzel bir antrenman diliyorum. Evet. Öncelikle yürüyüşümüzle başlayacağız. Hafif bir tempoda. Eğimi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde 7'ye alıyorum eğimini. Hızını da aynı şekilde kendinize göre ayarlayın. Amacımız koşmak değil. O yüzden çok yüksek hıza çıkmamıza gerek yok. 5, 5,5 civarlarına çıksanız yeterlidir. Evet arkadaşlar, öncelikle bir dakika boyunca sabit bir şekilde yürüyüşümüzü yapıyoruz. Sonrasında da sonraki bir dakikanın ilk 15 saniyesini karnımızı sıkarak, sonrası kalan kısmında 45 saniyede de normal bir şekilde devam edip bir 10 dakika boyunca sanki setler yapıyormuş gibi o şekilde devam edeceğiz yürüyüşümüze. Evet arkadaşlar, bu arada yürüyüşte bahsettiğim o ilk 15 saniye karın sıkma ve sonrasında kalan 45 saniyesinde normal yürüyüşe devam etme karın kısmındaki sıkılaşmayı sağlıyor. Kilo verdiğinizde de sarkma oranını en alt seviyeye kadar indirmek için size yardımcı oluyor. Bunu da çok sevdiğim Yunus hocam vardı. Ondan duymuştum ve uygulamaya ben de başlamıştım. Kendim verim aldığım için size de öneride bulunmak istedim. Buradan Yunus Hoca'ya da selamlarımı ileteyim bu arada. Kendisi benim için çok değerli. Videoya kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, eliptik bisiklette de aynı şekilde bir 10 dakika kadar yapsanız sizin için kafidir. O şekilde devam edeceğiz sporumuza.
Bisikletle devam edeceğiz. Bir 5-10 dakika daha yapsanız yeterli olacaktır.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar, mide egzersizlerinden şimdi crunch hareketini bu alet aparatla yapacağız artık. Evet arkadaşlar, bir diğer mide egzersizimizi de burada normalde mekik için kullandığımız sehpada ters bir şekilde size göstereceğim. Dizlerinizi karnınıza çekerek midenizi çalıştırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yan kısımlarınızda bulunan yağlardan kurtulmak için de bu şekilde bu aletle çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu sonda gösterdiğim hareketi de yine karın kısmını sıkarak yapmayı unutmayın. Onu eklemeyi unutmuşum. Videonun sonuna geldik. İnşallah antrenmanımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.